Merhaba Kova ve yükselen Kova burçları. Güzel bir ay. Nisan ayında rahatsızlığım sebebiyle çekim yapamamıştım. Şiron Koç burcuna geçti 9 yıl kalmak üzere. Uranüs Mayıs ayında Boğa burcuna geçiyor 15 Mayıs tarihinde. Dolayısıyla birçoğumuzun hayatında bazı temalarda yeni dönüm noktaları, yeni virajlar almak demek oluyor bu. Bunların detaylarına sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Burada uzun uzun anlatmayacağım. Aşağıya hesap linklerimi bırakıyorum. Instagram, Twitter ve Facebook için beni takip etmeyi unutmayın. Mayıs ayı ise fırsatlarla dolu bir ay. Jüpiter ve Neptün'ün, gerileyen Jüpiter ve Neptün'ün üçgen açısı var Akrep ve Balık aksında. Dolayısıyla hayallerin gerçeğe dönüştüğü bir ay olabilir. Aklımıza gelenin çok çabuk başımıza geldiği güzel bir ay demek oluyor bu. İnşallah da gerçekten böyle geçiririz. Sizin için oldukça hareketli, oldukça sosyal, böyle özellikle fiziksel enerjinizin çok yüksek olduğu bir zamana işaret ediyor bu ay. Öncelikle bu ayın yeni ayı 4. evinizde Boğa burcunda gerçekleşiyor. Merkür de bir süre burada seyahat edecek. Ev, yuva, aile ile alakalı konular ay başından itibaren gündeminizde olacak. Yeni adımlar olabilir. Taşınma, ev değişikliği, ev içerisinde bir takım değişiklikler ya da aile içerisinde bazı aile fertlerinin gidip gelmesi gibi ev ve yuva ile alakalı konularda bir değişiklik, yeni bir sürece girme durumu söz konusu olabilir. Bunun dışında bilinçaltınız zihinsel olarak da bir yenilenme, yeni adımlar atma, yeni bir hayata başlama arzusu, bir silkelenme isteği içerisinde olacaksınız diye değerlendiriyorum. Jüpiter'in ve <clears throat> Neptün'ün yapacağı açı ise maddi konularda ve kariyer konularında sizi etkileyecek. Çok güzel fırsatlar getirebilir karşınıza. Belki birçoğunuz bu açıyla birlikte yükselme, zam alma ya da iş arayışında olanlar için istediği gibi bir işe başlama gibi fırsatları yakalayabilecekler. Özellikle geçmişte başvuru yaptığınız işlerle alakalı yeniden bir takım haberler alabilirsiniz. Güzel, sevindirici gelişmeler söz konusu olabilecek diye değerlendiriyorum. Bu anlamda gerçekten çok güzel. Para ve kariyer kapıları size bu ay açılacak. Aman fırsatları güzel değerlendirin. Krizi fırsata çevirmeye çalışın derim. Bu ayın dolunayı ise 11. evinizde gerçekleşiyor. Biraz sosyal çevreyle bağlarınızı kopartabilirsiniz. Bazı arkadaşlıklarınız tamamlanıp bitebilir. Bazı arkadaşlıklarla artık yola devam etmek istemeyebilirsiniz. Bunun haricinde içinde bulunduğunuz bazı projeler ya da işte farklı bir görev söz konusuysa bunun bitmesi, tamamlanması gibi bir durum söz konusu olabilir. İşte bir süredir belki bitirmeye çalıştığınız bir proje vardı.
Bunu tamamlayabilirsiniz. Bu güzel bir gelişme olabilir sizin için. Artık bundan bitirip kurtulabilirsiniz gibi düşünün. Mars burcunuza geçecek. Uzun bir süre burcunuzda seyahat edecek. İşte o noktadan itibaren zaten hareketlilik başlayacak. Biraz böyle bir özgürleşme, bağımsız olma isteğinizin arttığı bir zamana işaret ediyor. Hani tek başınıza hareket etme, bireysel olarak bir şeylere yeniden başlama, spor gibi bedensel faaliyetler, aktiviteler ön planda olacak. Belki işte eğer kilo sorununuz varsa zayıflama isteği, ne bileyim dış görünüşünüzde bir takım değişiklikler arzusu söz konusu olacak ve bunun için harekete geçmek isteyeceksiniz. Bu sizi toparlayacak güzel bir görünüm diye değerlendiriyorum. Yalnız 12. evinizde Satürn biliyorsunuz Oğlak Burcu'nda seyahat ediyor artık ve burada retroya başladı Nisan ayında. Eylül ayına kadar retro pozisyonunda devam edecek. Biraz içe çekildiğiniz, bugüne kadar hayatınızda neler yaşadınız, neler yaptınız, kimler girdi çıktı, ne yaptınız, ne ettiniz? Biraz böyle bunları değerlendirdiğiniz, gözlemlediğiniz, kendinizi gözlemlediğiniz, içinize döndüğünüz, bunu içe çekilme, evden çıkmak istememe gibi düşünmeyin. Zihin sürekli olayları değerlendirecek, olayları düşünecek, kendisini gözden geçirecek. Bir taraftan işte bir yenilenme isteği söz konusu olacak. Bunu böyle değerlendirebilirsiniz. Venüs özellikle ayın ikinci yarısında 6. evinize geçecek. Dolayısıyla işle alakalı konular yine gündeminizde. Demek ki ay boyunca bu ayın en önemli konuları sizin için iş, günlük rutin ve sağlık konuları oluyor olacak. Venüs'ün 6. evinize geçmesiyle birlikte Yengeç Burcu'na geçecek. İş hayatınız biraz hareketlenebilir. İşte o pozisyon değişikliği, iş değişikliği, işe başlama, günlük rutininizde hareketlenme gibi durumların söz konusu olabileceği bir zaman işte o zaman olacak. İş seyahatleri söz konusu olabilir bu arada yine çalışan kovalar için. Bunun dışında bu ayın dolunayını da söyledik. Genel olarak güzel bir ay. Söylemediğim bir şey kaldı mı diye şöyle bir son kez bakıyorum. Kalmamış. Genel olarak güzel bir ay. Ayın özellikle 25'i çok güzel bir tarih. Bu tarihi not edin. 2 gün öncesi, 2 gün sonrası da önemli ve güzel. Bu tarihlerde bol bol dua etmek, dilek dilemek, hayal kurmak ve adım atmak. Yani işte çalışmak istiyorum, iş başvurusu yapmak gibi adım atmak önemli ve iyi olur. 16 Mayıs'a dikkat edelim. Önemli görüşmelerimizi bu tarihten sonrasına veya öncesine almaya çalışalım. Bir hafta önce, bir hafta sonrasına almaya çalışalım. 16 Mayıs'ta biraz beklenmedik olumsuz durumlar söz konusu olabilir. Çok olumlu olacağını düşündüğünüz bir görüşmede olumsuz şeyler yaşayabilirsiniz. Bu yüzden önemli görüşmelerinizi ya da önemli işlerinizi erteleyin. 16 Mayıs'a dikkat diyorum.
Bu tarihler önemli tarihler olacak. Umuyorum bol hareketli, bol bereketli, çok güzel bir ay geçirirsiniz. Sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.